Merhabalar, ben Eylül Elif. İstanbul Göztepe İlkokulu bir B sınıfında okuyorum. Sizlere okulumu tanıtmak istiyorum. Göztepe İlkokulu'nun temeli Cumhuriyet'ten önce bin dokuz yüz on beş yılında atılmıştır. Binanın mimarı yirmi Türk lirasının arkasında resmi olan yüksek mimar Kemalettin Bey'dir. Savaş nedeniyle uzun bir süre yarım kalmış İstanbul'u işgal eden güçler tarafından karargah olarak kullanılmıştır. Birinci Dünya Savaşı sona erdikten sonra inşaatı tamamlanarak Cumhuriyet'in ilanından bir yıl sonra bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dört yılında ilkokul olarak açılmıştır. yirmi iki yıl ilkokul olarak hizmet veren Göztepe İlkokulu on dokuz Şubat bin dokuz yüz kırk altı tarihinden itibaren pansiyonlu okula dönüştürülmüştür. O dönemde kimsesiz, annesini veya babasını kaybetmiş çocukların yatılı eğitim gördüğü beş yıllık bir okul olarak Göztepe Pansiyonlu İlkokulu adını almıştır. Bu özelliğini bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar sürdürmüştür. Okul binamız Kadıköy ilçesinin Göztepe semtinde tren istasyonunun bulunduğu Tütüncü Mehmet Efendi Caddesi'nde bulunmaktadır. Okulumuz üç binadan oluşmaktadır. bin dokuz yüz on beş yılında yığma taş bina olarak yapılmış bir bodrum, bir zemin ve bir normal kat olmak üzere üç kattan oluşmaktadır. İkinci bina bin dokuz yüz altmış dört yılında inşa edilmiştir. Zemin ile birlikte üç katlıdır. Her katta dört metre genişliğinde koridorlar ve koridorun her iki tarafında merdivenler vardır. Okulumuzun yirmi dört derslik bir robotik kodlama sınıfı, bir tasarım beceri atölyesi, bir kütüphane, konferans salonu ve bir satranç sınıfı bulunmaktadır. Okulumuzun üçüncü binası yemekhane olarak hizmet vermektedir. Zemin kat, mutfak ve yemek salonundan oluşmaktadır. Diğer iki katta da yemeklerin servis edildiği alan ve yemek salonları bulunmaktadır. Okulumuzun iki giriş kapısı vardır. Birinden servisler, diğerinden öğrenci, veli ve personel giriş çıkışları yapılmaktadır. Okul bahçesinde yaklaşık yüz tane çam, çınar ve çeşitli ağaçlar bulunmakta ve okulumuzun en güzel bölümlerinden birini oluşturmaktadır.
Ayrıca okul bahçesinde okul öncesi öğrenciler için yapılmış oyun alanı, halı saha, basketbol ve voleybol alanları da vardır. Okul bahçesinin içinde Atatürk büstü ve iki adet kamelya bulunmaktadır. Biz öğrenciler okul bahçemizin keyfini doya doya yaşamaktayız.